Mustafa. Yüzümü bile görmek istemiyorsun biliyorum. Haklısın. Vallahi billahi haklısın. Ama ben de haklıyım. Haklıyım derken kızım için, Melek için. Ne yaptıysam ben onun için yaptım. Onun bir yuvası olsun istedim. İnsan evladı için her şeyi yaparmış. Abinle nişanlandığımda hamile olduğumu bilmiyordum. Bilseydim nişanlanmazdım.
Eda ile ilgili hiç kimseye hiçbir şey anlatmayacaksın. Ben bu meseleyi çözünceye kadar ağzını kapalı tutacaksın. Anladın mı?
Söylemem. Yemin ediyorum ağzımı asla açmam. Kimseye tek bir laf etmem. Ama sen de beni bir başıma bırakma ne olur. Ben bu tehlikeye Eda için atıldım. Onun için canımdan oluyordum az daha. Tek başıma bırakma beni. Eğer sen bana sahip çıkmazsan bu sefer gerçekten Galip beni öldürür, yaşatmaz. Tek başıma bırakma ne olur. Beni de konağa götür. Galip psikopatı mahveder beni, öldürür. Mustafa, gidecek hiçbir yerim yok. Bu koca dünyada tek başıma kaldım. Yalvarırım beni de götür.